Okey. Video vakti. Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün bağımlılık yapan videoları izleyeceğiz. Videodan çıkamayacağınız videolar izleyeceğiz. Bu videodan da çıkamayacaksınız. İzlediğimiz videodan da çıkamayacaksınız. Instagram hesabımı bekliyorum sizleri. Oradan da takip edebilirsiniz. Gelin lafı uzatmadan başlayalım. Evet, bu neymiş? Üniversitedeyiz galiba, bir high school. Oha lan, köpek bile ders dinliyor ya. Zamanında ben hiç dinlemezdim. Şaka şaka. Genelde zaten hayvan videoları oluyor. Bu şarkı çok iyi ya. Bayılıyorum. Allah'ım şu sakinliğe bak. Yemin ediyorum özledim böyle bir sakinlik. Ben buraya taşındıktan sonra sakinlik denen bir şey kalmadı. Hayatım çok yoğun geçmeye başladı. Çünkü tam şehrin ortasına taşındım. Ne anlatıyorum ben ya? İşte böyle ya, hayattan zevk alın ya, kafanıza bir şey takmayın. Ben sürekli diyorlar Görkem videolarda sürekli müzik çıktığında niye dans ediyorsun? Çünkü seviyorum. Benim evimde büyük bir hoparlör var. Onu bazen full ses açıyorum. <laughs> Üst komşular ebemiz.
Hadi kutu kutu pense.
Oha söylüyor ya. Oha gülüyor lan. Hadi ya. Aga be, eski futbol anlarım aklıma geldi. O ne lan? Ne memur alkol. Ne oluyor, ne geliyor? Abi bu şarkılar inanılmaz güzel ya. Bu arada her zaman olduğu gibi video... Oha!
Player, give me some brew and I might just chill, but I'm the type that like the light.
Köpeğe bak, benden iyi kaykay kullanıyor anasını satayım. Abi şöyle videolarım olsun çok isterdim. Böyle videolarım olsa. Oo!
You make me this, bring me up, bring me down.
Ne yaptın sen? Geri zekalı. Ablacım. Pap pap pap. Aşırı sardı lan. Ablacım düşeceksin diyecektim. Diyemedim. Oha bu ne lan? Yapay gökkuşağı galiba. <laughs> Evet, yılanları sevmiyorum ben. İğreniyorum. Çocuk şey yaptı lan. Sonunu aşırı merak ettim. Yani şu kısımdan sonrasını tahmin edebiliyorsunuzdur. Bakın rahatlatıcı video geliyor. Zım. Oh. Mesela karate. En azından denedin, aferin. Rocky remix yapmışlar ya. Oha aşırı iyi. Kartpostal yapmalık. Aga be, eskiden kartpostallar falan vardı lan. Oo. Düşünsenize böyle bir yerde sevgilinize el ele tutuşup yürüyorsunuz. on numara yer. Köpeklik keyif bizde yok lan. Abi yalancılar neler yapıyor ya. Çıldıracağım. Böyle şeyleri yapasım geliyor bazen. Bu ne lan?
Giorgio.
Allah çarpsın. on numara video. <laughs> Bu olay metroda ağlayan küçük kızı neşelendirmek için Baby Shark şarkısını söylüyor herkes.
Bu videoya kalbimi bıraktım.
Psikoloğa gidecektin, ne yaptın ya?
İncinmişsin dedi.
Ne dedi?
İncinmişsin dedi.
O ne demek?
Okumuş kadın hayatı s**mişler diyemedi.
İncinmişsin dedi. Hayatım işler diyemedi. İncinmişsin dedi. Çok duygusal bir video geliyor. İyi izleyin. Ekim'in ortasındayız, hala kış gelmedi buraya. Dışarıda tişört şortla geziyoruz. Şöyle tertemiz delirmeye ihtiyacım var.
Bir
Bu favori videom ya. Bunu daha önce izlemiştik. Bayılıyorum. Güzel bir home party galiba bu. Ulan ben de bir anda oynadım ya.
Just answer an old friend one question.
Shoot.
What happened that made you put this on?
A painful memory.
Allah kahretsin, edite bak. Batman coşturuyor. Dayımız çok iyi oynuyor. Köydeki tarla satılmış dansı. Bulunduğum ortam sarmayınca ben çekip gidiyorum. Çocuk özel gösterisini bırakıp gitti. Abi Madison Beer. İnanılmaz güzel bir kadın ya.
You make me this, bring me up, bring me down. Play sweet, make me move like a freak.
Neredeyse. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yandaki videoma tıklayarak önceki videolara gelebilir. Buradan da kanalıma abone olursanız kendinize iyi bakın. Video erken bitti diye üzülmeyin. Daha buradayız. Görüşmek üzere, bay bay.